Görüyorsunuz şu anda gecenin e, saati bilmem kaçı, biri ikisi. Ama yani demek istediğim, siz istedikten sonra koşabilirsiniz. Yani zor bir şey değil. Günde otuz dakika mesela haftada üç defa koşabilirsiniz. Ben bunu neden yapıyorum? Aslında ben vodka Red Bull çok içen bir adamım. Gece alemine, alemlere düşkün bir insanım. Vücudum iyi ama biraz yavran fazlalaştı bu aralar. Çünkü çok vodka Red Bull içtim. Gece hayatı falan filan derken <coughs> karanlıkta oldu gerçi de. Yani demek istediğim şey şu ki, hani e, bir de kaza yaptığım için biraz hafif, çok değil ya, yağlanma biraz var aslında alt tarafta ama çok değil. Ve bunu şimdi otuz dakikalık koşuyla yokuş eriteceğimi düşünüyorum. Ana yoldayız arkadaşlar şu anda. Ana yola çıkıyoruz. Hadi bakalım. <laughs> Woo! Yeah! Ulan kamyon trafik yolda durmasın. Neyse, koşmaya devam.